Merhaba arkadaşlar, Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KNCUSDT Perp paritesinde az önce aldığım ve 51 dolar karla kapattığım yaklaşık bir saat süren işlemi neden aldığımı hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Tabii Bitcoin'den de yararlandım bu işlemi alırken. Hangi sebeplerden göreceğiz? Görüyorsunuz 17, 10, 10, bir de 14, 37, 51, 52 dolar falan yapmış burası arkadaşlar. Ve sanırım bir saat sürmüş ya da 50 dakika sürmüş. Benim için çok uzun bir vakit. Peki bu işlemi niye aldım? Öncelikle sebebi Bitcoin'e baktım sabah uyanır uyanmaz arkadaşlar. Hemen bir Bitcoin'e bakalım. Arkadaşlar Bitcoin'e baktığımda ben henüz şu mum oluşmamıştı. 7'den önce aldım çünkü işlemi. Şu 7'den sonra oluşan işlemdi. Şunu kapatalım. Şu mum içerisindeydi. Bu mum ne arkadaşlar? Fake setup mumu. Bakın. Fake setup yapma ihtimali vardı. Şu mum oluşmamıştı. O yüzden şunu bir kaldırıyorum şimdilik. Evet, yani şu mum fake setup yapacak mı, yapmayacak mı? Peki burada ana bar hangisi? Ana bar şu beyaz bar. Şu beyaz büyük bar ana bar. Şu iki tane inside bar ve fake bir hareket yapıyor gördüğünüz üzere. Fake hareket eğer şunların üzerinde kapatsaydı çok ciddiye almayacaktım. Özellikle şu siyahın üzerinde kapatsaydı çok ciddiye almayacaktım. Ama altında kapattığı için fake setup, kurallı fake setup oldu. Bir iş bir fake setup oldu. Bunu görünce ben bu yapıyı görünce dedim ki tamam, alabilirim. Aynı zamanda şu düşüş gelmeden önce ben arkadaşlara bu tree top benzeri bir hareket yapıyor demiştim. Burası güçlü bir arz bölgesi oluştur demiştim. Yine bir aynı arz bölgesinden ama bu bölgeyi çok yineledi. Bir kereye mahsus olmak üzere fake setup oluşunca ben herhangi bir altcoin'de short işlem açmaya karar verdim. Tabii ki KNC'yi takip ediyordum. Biliyorsunuz zaten takip edenler. KNC'yi takip ettiğim için bakın burada çok ayrıntılara da baktım aslında, 30 dakika falan da baktım da BTC'de gelip aşağıda gidiş payı vardı. Yani fake setup yaptı, en azından şuralara gelir diye düşünüyordum. Şöyle çizelim. Fake setup yaptı. En azından şuralara doğru iner. O oralara inerken de ben bir altcoin'den karımı alırım. Takip ettiğim coin ne? KNCUSDT Perp. Neden KNCUSDT Perp takip ediyorum? Son günlerin yine en yüksek, yani diğer coin'lere kıyasla volatiliteli coin'i. Peki onda ne vardı? Saat yine 7'den önceye bakalım.
Şuralarda 6.30'larda falan almış. Yani şu mumlarda almış olmam lazım. Baktığımda arkadaşlar buralardaydı fiyat. Böyle baktığımda şunu gördüm. İlk başta arkadaşlar. Bu oluşmuş hali. 4, bu oluştu. Sonradan oluştu. 4 saatte pin bar oluştu 7 mum kapanışıyla ama ben 7'den önce girdim işleme. İşleme giriş sebebim de arkadaşlar bakın şuralarda falan girdim. Aşağıyı boşaltıyordu. Aşağı bölgeyi boşaltıyordu. Yani şurada bir talep bölgesi vardı. Engulf'tan kaynaklanan bir talep bölgesi vardı. Bu bölgeyi kullanmış arkadaşlar. Bu bölgeyi şu yapılarla tam şuradan göstereyim. Bakın 15 dakikalıktaki bu bölgeyi bir kere kullanmış, bir kere daha kullanmış ve ama devamlı aşağı ve iğneler uzun, yukarıya doğru iğneler kısaydı. Zaman dilimlerinde gezdiğim zaman ilk başta tabii ki günlük 12 saatlik falan filan yapılara baktığım zaman buranın bir arz bölgesine 12 saate gelelim. 12 saat. Bakın. <clears throat> Bir baz bölge, bir arz bölgesine geldiğini gördüm. Yani her bölgede tutup da bu yapı oluşunca girmiyorum. Burası zaten arz bölgesiymiş. Tepki vermiş. O zaman dedim ki buradan biasım short. Short yönlü işlemler kovalamaya uygun bir yerdeyiz. Tabii ben scalp yaptığım için çabuk. Ekstradan da bakın arkadaşlar o çizdiğim 12 H'ta çizdiğim bölge tekrar göstereyim. Buna 8 H'ta da baksanız başka bir yer göreceksiniz. Ama 12 H'ta baktığınızda net görüyorsunuz arkadaşlar. 8 H'ta 4 H'ta falan uygun bir arz bölgesi. Buralardan artık her reversal mum yapısı gördüğümde short kovalıyorum ben scalp işlemlerimde. Geldim. 4 saatlikte tabii iğne oluşmuştu. Pin var. Onu da göstereceğim ilerleterek. Şu anda ben şeyi kestim. Bakın 30 dakikalıkta da bu bölgede ne arıyorum ben? Reversal mum yapısı arıyorum. Reversal mum yapısından önce hız, yavaşlama, hız, anti-climax mantalite var. Sonra ne var? İpucu, inside bar. Inside bar arkasından fake setup. Şurada da inside bar var diyeceksiniz ama istediğim yere ulaşmamış. Burası fake hareket henüz. İstediğim yere nerede ulaşıyor? Burada ulaşıyor ve fake setup yapıyor. Ama yine de acele etmiyorum çünkü beyaz mumlar çok kuvvetli. Fake setup nerede? Burada. Fake setup'ta acele etmememin, bir iş fake setup'ta acele etmememin bir başka nedeni de şu.
Şu şey çok sınırda bir yerde kaldı. Kurallı olabilmesi için biliyorsunuz şu beyaz mumun birazcık daha altında olması lazım. Inside mumun yukarıda olduğu için bearish fake setup'ta birazcık daha altında olmasını, birazcık daha net olmasını isterdim. Yine de girilebilirdi, denenebilirdi. Pin bar stratejisine göre buradan ya da fake setup stratejisine göre işlem denenebilirdi. Ama ben maalesef buradayken henüz uyanmamıştım. Daha sonra uyandım. Buralardayken uyandım. İlerletelim. Aşağıyı boşalttığını gördüm iğnelerle. İğnelerle bölgeyi boşalttığını gördüm ve buralardan işlem aldım. 2.70'lerden falan işlem aldım arkadaşlar. 2.70'lerden işlem aldıktan sonra hedefim neresiydi? Hedefim aslında buralarda arkadaşlar. 2.61'ler, 2.62'lerdi. Sonra dedim ki Bitcoin daha hızlı düşüyor. Sen o hedefi 2.64'lere falan çek. Nitekim hedefte hızlı bir şekilde geldi. Ha, şunu da söyleyeyim. Şurada da arkadaşlar bakın bir bobinimsi yapıyı aşağı çözdü. Benim asıl beni işleme dahil eden yerde burası oldu. Hatta iki tur kar alma fırsatım vardı. Neredeyse bakın buradan kar almadım ben nedense. Buradan da bir kar alıp tekrar girebilirdim. Almadım, bekledim. Evet, sonrasında kar geldi. Benim istediğim seviyelere geldi ama ben erken çıktım arkadaşlar yine. Aslında evet. Aslında şurası daha ideal bir hedefti scalp için. Ama ben riske etmek istemedim. Kar cebe yakışır dedim ve bu şekilde işlemden çıktım. Bakalım başka var mı? Evet, oraya doğru da gidiyor şu anda. Bu Bitcoin ile KNC'yi beraber değerlendirdim. Beraber incelediğim bir işlem oldu. Tabii şunu da gösterelim bittiyse. Arkadaşlar saat 7 mumu benim için önemliydi. Saat 7 mumu pin bar bırakınca düşeceğinden daha emin oldum. İşte şu şeyde aslında kar almalıydım. Çünkü pin bar testine kısmi de olsa gideceğini biliyordum ama 2.66'ya ilk gittiğinde kar almadım maalesef. Kar almalıydım pin bar testine gideceğini bilerek ama almadım. Pin bar testinden de 4H'da girebilirdiniz. Nitekim onu da arkadaşlara pin bar var KNC'de diye hatırlattım. Dikkat ettiyseniz burada da inside bar var. Şuraya kadar da gelme ihtimali var. Gelir ya da gelmez bilmiyorum. Ben işlemden çıktım dışarıda işlerim olduğu için. Ama işlem hedefine ulaşmış bir işlemdi.
BTC'den etkilenmiyorum kısa işlemlerde kaldığım için. Hızlı bir şekilde karımı alıyorum. Gerçi bu çok hızlı olmadı. Bir saatlik bir işlem oldu ama bekletti biraz. Hata neredeydi? Hata şuradaydı. 7 mum kapanışını bekleyip öyle işleme girmem gerekirdi. Ama ben beklemedim. Hatam orada oldu. Onun haricinde bir hatam yoktu bu işlemde. Ama sonuç itibariyle eğer vaktiniz müsaitse, yapınız, karakteriniz müsaitse arkadaşlar kısa, scalp olmasa bile kısa işlemlere yönelmenizi tavsiye ederim. Böylelikle hem Bitcoin'in ile alakalı gerçekleşecek handikaplardan daha çok az etkilenirsiniz. Hem de daha hızlı karınızı aldığınız için psikolojinizi yönetmeniz daha kolay olabilir. Tabii ki bu yine söylüyorum karakteri, yapısı ve vakti uygun olan insanlar için. Burada mesela bakın ben kendimi çok objektif değerlendiren düşünen biriyim. Hata yapmaya devam ettiğim bir işlem. Şuradaki hedefi görüyorum. Aslında ilk emirlerim 2.61 ve 2.61 ve 2.58 civarlarından olmasına rağmen işlemde kalmıyorum. Bu da benim traderlığımın handikaplarından biri, düzeltmeye çalıştığım handikaplardan biri. Her seferinde emir atıp emirlerimi çekip başka emire, ya bu para sana yeter, işte işim var, dışarı çıkacaksın bilmem ne. Yani emiri bırakıp gidemiyorum arkadaşlar. Umarım ben de zaman içerisinde bunu düzeltirim. Siz de belki buna şahit olursunuz. Beraber gerçekleştiririz belki bunu. Hatta bununla alakalı tavsiyeleriniz varsa duymak isterim. Şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin diye. Sakın parçalı satımı söylemeyin. Onu zaten yapıyorum. Ama daha çok, daha uzun işlemde kalmakla alakalı ama bunu scalp'ta ve kısa zaman dilimlerinde yaptığımı unutmayarak ne yapmam gerektiğiyle alakalı tavsiyeniz varsa seve seve dinlerim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cumamız mübarek olsun. Herkese başarılar, bol kazançlar.